Kima. Kima.
Ben geldim. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba Duru, nasılsın?
İyiyim. <laughs>
Sen nasılsın de?
İyiyim. Susun.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Senin odanı gezebilir miyim biraz?
Kes.
Tamam, teşekkürler. Merhaba herkese. Ee, Duru'nun odasında ufak bir değişiklik yaptık. Onu göstermek istiyorum. Duru'nun karyolası buradaydı. Biz o karyolayı aldık, buraya koyduk şimdilik, değil mi?
Artık
Gardırop, <laughs> gardırobun yanına koyduk, evet.
çevirdik. Geldim nineni koyduk.
Ee, böyle olunca oda açıldı. Şöyle göstereyim.
Ona.
Ee, masasını da buraya koyduk. Aslında,
Masasını minimasına.
aslında böyle ufak değişiklikler yapmak iyi oluyor.
Aslında ayıyor.
Ee, mesela yatağından sıkıldım demişti. Neden bilmiyorum ama yatağında yatmıyordu. Öğlenleri bizim yatakta yatıyordu. Yatağının yerini değiştirdik. Artık öğlenleri burada yatar oldu. Çünkü çok seviyor, değil mi? <laughs> Şimdi beni yalancı çıkar mı? Burada yatıyorsun kaç gündür. Ee, çalışma masasını kullanmıyordu. Yerini değiştirdim. Çalışma masasını buraya koydum.
Bir de kelime var.
Evet, bir de kalemlerim var. Ve burada resim yapar oldu. Hatta şöyle masanın üstünde bayağı da izlerini görebilirsiniz.
Biraz böyle kilo olmuş.
Biraz kirli olmuş. Biraz daha dikkatli yapman gerekiyor ama, değil mi? <laughs> Ee, yani böyle ufak değişiklikler yapın.
<laughs> Belki de.
Değişiklik iyidir. Herkese iyi gelir. Size de iyi gelir. Çocuğunuza da iyi gelir. Ee, işte kullanmadığı bir eşyası varsa ortadan kaldırın. Ya da böyle bir mobilyası varsa yerini değiştirin. Değişiklik iyidir. Şimdi biz bunu böyle koyduk tabii. Ee, hem çalışma masası daha çok kullanılır oldu dediğim gibi, hem yatak.
Şaka yaptık.
<laughs> Evet. Ee, ama benim başka planlarım var. Planım aslında bu şifonyeri buradan çıkarmak. Bu evden gidecek olan ikinci şifonyer. Ee, diğerini sattık, gitti.
Benim
Bunu da, evet, bunu da göndereceğiz değil mi Duru? Şu anda içinde neler var bakalım.
Bakalım.
En üst çekmecede böyle, e, işte ıslak mendiller ve ilaçları, kremleri vesaire var.
Sakın
Şu anda çok fazla ilacı var. E, hastaydı çünkü bu son, son zamanlarda bayağı bir ilaç kullandık. O yüzden biraz dağınık oldu orası.
Böyle kırmızı biz.
Burada kutu oyunları var. Bunlar da Duru'nun her hafta yaptığı bir oyun grubuna, anaokuluna başladı.
Kutu var.
Orada yaptığı aktiviteler her hafta eve getiriyor. Bunlarla ilgili daha sonra paylaşımda bulunacağım size.
Şimdi duyuyorsunuz.
Duvara asacağız, onları göstereceğiz, evet. Bu en alt çekmecede oyuncak çekmecesi. Duru oyuncaklarını sadeleştirdi.
Bak burada Lila var.
Evet, orada Niloya var.
Lila.
<laughs> Bizim o bebeğimizin, kuklamızın adı Niloya. Ee, bunlar Duru'nun en sevdiği oyuncaklar değil mi Duru? Duru kendi sadeleştirdi oyuncaklarını. Ayıkladık. Ee, sadece sevdiği, oynadığı oyuncakları.
Burada, burada şekerli var.
Nasıl? Evet, elektrik süpürgesi var.
Şeker.
Sadece oynadığı oyuncaklar burada. Dolayısıyla sayı bayağı azaldı.
Oynamak istiyorum onunla.
Birkaç tane de tabii oynayabilirsin, çıkart. Birkaç tane de dışarıda oyuncağı var. Onun dışında başka oyuncağı yok. Aslında çocuklarınızın oynadığı oyuncakların sayısına bakın.
Aslında bak çiçek bak çiçek.
Kitaplar var. Ee, çok fazla oyuncakla genelde oynamıyorlar. Yani isterse yüz tane oyuncağı olsun. Genelde oynadığı üç beş tane oyuncak oluyor. Yaşına küçük gelen oyuncaklar oluyor mesela. Biz onları göz ardı ediyoruz. Genelde işte aldık, kullansın. Eskiden çok kullanıyordu. Demek ki tekrar kullanır diye düşünüyoruz.
Hadi hadi.
Bu niye burada Duru?
Ne?
Ee, tekrar kullanır diye düşünüyoruz. Ama <laughs> kullanmıyorlar genelde. Ee, biz de Duru'nun yaşına artık uygun olmayan oyuncakları birlikte e, ayırdık.
Vay vay.
Paylaşmak için, bir başkasına vermek için Duru'nun kuzenine vereceğiz.
İdara.
İlayda'ya vereceğiz. Evet. E, çünkü o Duru'dan daha küçük.
Derse var, derse.
Evet, teyzenin kızı.
De. İdara.
İlayda teyzenin kızı. Ee, evet, ona vereceğiz oyuncakları. Ve bir de çok sevdiği oyuncaklarını ekstra ikinci bir eleme yaptı.
Bir de
Çok sevdikleri kaldı.
en sevdiğim şey.
En sevdikleri bunlarla artık oynamıyorum dedi. Bazıları yaşına uygun olsa bile ben bunlarla oynamak istemiyorum dedi ki gerçekten oynamıyordu. Ayıkladık onları, çok iyi oldu. Ee, ben böyle kısaca size şöyle göstereyim. İşte burada gardırop var. Bu şifonyerin içinden çıkanlar nereye gidecek? Şifonyeri neden satacağım onu söyleyeyim. Ee, Duru'nun yatağını bir süre sonra büyütmek gerekiyor. Artık bu yatağa çok sığmaz oluyor. Yani boydan sığıyor ama enden birazcık dar geliyor gibi, böyle kolları bacakları açık yattığı için daha rahat, daha rahat yatabilmesi için yatağı zaten bir süre sonra değiştirmemiz gerekiyordu. Bu yatak gardırobun yanına sığdı ama büyüttüğümüz zaman tabii ki bu şekilde sığmayacak. Ya şöyle kaloriferin önüne doğru boylamasına koymamız gerekecek ya da bu duvara koymamız gerekecek karyolasını, yeni karyolayı. Ee, eski karyola buraya, şu gördüğünüz yere tam sığıyordu. Yani zaten buraya büyük bir yatak koymak için bu şifonyerin buradan çıkması gerekiyordu. Ee, şifonyer çıktıktan sonra buraya koyabilirdim ama bu sefer çalışma masasını koyacak yer yoktu. Yani işte bir değerlendirdim kendimce hangisinden daha çok fayda sağlıyorum diye. Tabii ki çalışma masasından daha çok fayda sağlıyoruz. Çünkü orada bir şeyler üretiyor, yaratıyor, işte orada vakit geçiriyor. Bu sadece bir şeyleri saklamak için. Bunları ben gardıroba sığ-, sığdırabilir miyim diye düşündüm ve evet sığdırabilirim. Çünkü gardırobunda Duru'nun zaten yer var.
Evet, zaten e, kullanmadığı eşyalar yok.
Evet.
Böyle sadece e, gerçekten kullandığımız eşyalar olduğu için dolayısıyla az ve öz bir dolabı var. Gardırobunu daha sonra göstereceğim size başka bir videoda. Bunları, yani ilaçlarını, işte ıslak mendilleri, işte böyle bakım kremleri, pişik kremleri vesaire, bunları, bu kutu oyunlarını ve aşağıdaki oyuncakları ben bir şekilde sığdıracağım gardıroba ve bu şifonyer buradan çıktığı zaman bayağı yer kazanmış olacağız.
Güzel. Sıcak. Çıkacağım sabah.
Bu duvar için planlarım var, güzel hayallerim var. Buraya ister bir karyola koyalım, istersek işte sadece çalışma masası kalsın bu, du- bu duvarda. <laughs> Evet, çok güzel bir planımız var bu duvar için.
Sekiz.
Onu da umarım e, gerçekleştirebilirsek yakın bir zamanda sizinle muhakkak paylaşacağım. Böyle, bu bebek karyolaları e, çok rahat bu arada. Yani bebek karyolası alırken çok, evet, çok fazla para vermenize gerek yok.
Burada, burada bir bebek arabası var.
Ikea'dan almıştık bunu. Gardırop da Ikea'dan. Bütün mobilyalar Ikea'dan. Ee, bunun e, aynı böyle parmaklıklı ön tarafta da bir e, şeyi vardı, korkuluğu vardı. Onu tabii ki böyle belirli bir yaşa kadar kullanıyorsunuz. Ondan sonra onu çıkartıyorsunuz. Sonra da e, bu şekilde kullanıyorsunuz. Ama zaten bu şekilde de üç buçuk yaşına kadar filan kullanırsınız. Belki belki dört yaşına kadar kullanabilirsiniz. İşte Duru da üç yaşına yaklaşıyor. Artık belki en fazla altı ay içinde bizim bunu değiştirmemiz gerekiyor.
Bir şey düşüneceğim size.
Evet. Tabii söyleyebilirsin. Evet, çok güzel. Koyun, koyun. İngilizcesi neydi onun? Pig değil, hayır. O domuzdu. <laughs> Karıştı. Böyle e, eşyalarınızı azaltırken e, şuna takılmayın. Yani işte bu çok güzel, bu çok tatlı, bu çok işte ne bileyim yeni, eski değil, hiçbir şey yok, vuruğu yok, çiziği yok. Ben bunu neden elden çıkarayım diye düşünmeyin, düşünmeyin. Nasıl daha fazla fayda sağlarım kendim için diye düşünün. Ben bu alanı boşalttığım zaman daha çok fayda sağlayacağım. Biliyorum. Ee, bir de böyle yüzeyi olan şeyleri artık sevmiyorum. Çünkü burası tamamen döküntü toplama yeri oluyor. Bazen burası çığırından çıkıyor. İşte Duru'nun üstünden çıkardığımız kıyafetleri oluyor, bir şey oluyor, toz oluyor. Yani saçma gelebilir size ama bu tembellikten değil. Bu sadece hayata daha fazla yer açmaktan, e, açmak amacıyla düşünülen, kaynaklanan şeyler.
Yani evdeki mobilya sayısını azaltabiliyor muyum diye bakıyorum. Ben azaltabiliyorum. Bu koskoca mobilya burada olmasa da olur. Belki bir ufak bir e, oyuncak sepetiyle bunun e, bize sağladığı faydayı karşılayabiliriz. Bakalım odanın son halini size göstereceğim. Birazdan da bu mobilyayı almaya gelecekler. Bu da satıldı. Biz şimdi bunu boşaltmaya gidiyoruz. O yüzden şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bakın. Benim bak. Koca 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 bak.